Sevgili Ankaralılar, sevgili Keçiörenliler, değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizlere en kalbi duygularla selamlıyorum. Biliyorsunuz bugün on sekiz Mart Çanakkale Deniz Zaferi ve şehitleri anma günü. Efendim, buraya Çanakkale'deki törenden geldik. Sözlerime Çanakkale şehitleri başta olmak üzere bin yıldır bu toprakların vatanımız olmasını sağlamak için hayatlarını feda eden tüm kahramanlarımıza Allah'tan rahmet dileyerek başlıyorum. Rabbim ülkemizi ve milletimizi her türlü düşmandan, beladan, musibetten, afetten muhafaza eylesin diyorum. Kardeşlerim, uzun yıllar boyunca ikamet ettiğim Keçiören'imizi Ankara'nın yıldızı haline getireceğine inandığım Atatürk Cumhuriyet Kulesi'nin başkentimize ve sizlere hayırlı olmasını diliyorum. Bu eserin şehrimize kazandırılmasında emeği geçen Keçiören Belediye Başkanımız ve Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Turgut Altınok başta olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Malumunuz Ankara'nın Çankaya tarafında yapıldığı tarihten itibaren şehrin simgelerinden biri haline gelen bir Ata Kulesi vardı. Aynı mimarımızın tasarladığı Atatürk Cumhuriyet Kulesi ile şehrimize yeni bir sembol daha kazandırıyoruz. Tabii temelinin atılmasının üzerinden yirmi yılı aşkın süre geçtikten sonra açılışını yaptığımız bu kulenin serencamı da ayrı bir hikayedir. Ama bu hikayenin bana göre en önemli tarafı şudur. Bu kule Keçiörenlilerin sahip çıkması sayesinde ayakta kalmış ve bugün Ankaralıların hizmetine girebilmiştir. Şayet ilçe halkı sahip çıkmasaydı şimdi bu gördüğümüz eserin yerinde yerler esiyordu. Hukuki ve idari pek çok sorunun ardından Covid on dokuz salgınının yol açtığı zorlukları da aşmayı başaran kulemiz aslında başlı başına bir azim abidesidir. Eyvallah.
Atatürk Cumhuriyet Kulesi Ankara'nın en yüksek binası sıfatıyla yüz doksan yedi metreden Ankara'mızı selamlayacak. Bünyesindeki kütüphanesi, spor salonu, kafeteryası, nikah salonu, sergi salonu, seyir alanı, lokantası ve diğer birimleriyle ziyaretçilerine unutulmaz hizmetler verecek. Kulenin en üst kısmında yer alan Selçuklu Yıldızı zaten başlı başına buraya vurulmuş bir Ankara mührüdür. Nikahlarını yüz elli iki metre yüksekliğindeki salonda kıyacak çiftlerimizin de yeni hayatlarına bulutların üzerinde girecekleri anlaşılıyor. Nasıl? Yani bundan sonra herkes herhalde nikahını Keçiören'de kıymaya gelir. Hazreti Mevlana'nın sık sık tekrarladığım bir sözü var. Kamil odur ki dünyada koya bir eser. Eseri olmayanın yerinde yerler eser. Evet, sorumluluk sahiplerinin isimlerini nesiller boyu yaşatacak olan gök kubbede kalan hoş sada misali geride bıraktıkları eserlerdir, hizmetlerdir. İnşallah bu kule Ankara'ya hizmet ettiği müddetçe Turgut Altınok kardeşimize edilen hayır dualar da sürüp gidecektir. Turgut kardeşimiz çok değil, otuz kırk yıl önce imarıyla, altyapısıyla, çevre düzeniyle başkentin en sorunlu ilçelerinden birini en gözde yerleşim yeri haline getirmişti. Kendisi inşallah bu birikimini, bu üretkenliğini, bu vizyonunu, bu çalışkanlığını otuz bir Mart'tan sonra Ankara'nın tamamı için kullanacak. Şimdi otuz bir Mart'a kadar gece gündüz demeden çalışmaya var mıyız? Kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Ve şu C H P zihniyetinin fetret devrinden Ankaramızı kurtarmaya var mıyız?
Bunlardan bir şey olmaz. Bunların Ankara'mıza, başkentimize verecekleri hiçbir hizmet yoktur. Bundan sonra da olmayacaktır. Şehrin kaybolan son beş yılını telafi etmenin ötesinde Ankara'yı Türkiye yüzyılına hazırlayacak yeni bir dönemin kapılarını Turgut kardeşimizin açacağına ben inanıyorum. Cumhurbaşkanı olarak ben yanındayım. Cumhur İttifakı olarak biz yanındayız. Ve vereceğimiz desteklerle sadece Keçiören değil, İnşallah Ankara'mız yeniden ayağa kalkacak. Yeniden Ankara'ya var mıyız? Maşallah. Değerli kardeşlerim, Türkiye son yirmi bir yılındaki tüm atılımlarını eser ve hizmet siyasetiyle gerçekleştirmiştir. Demokrasi ve kalkınma hamlelerimizden istifade etmeyen ne tek karış vatan toprağı ne herhangi bir fert vardır. Bu hakikat ortadayken son dönemde vizyonsuzluğu, programsızlığı, projesizliği, esersizliği, hizmetsizliği yücelten bir anlayışın öne çıkarılmaya çalışıldığını görüyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Efendim, ben de seni çok seviyorum. Gelebilirsin. Düşünebiliyor musunuz? Yol yapmayan, hizmet üretmeyen, verdiği sözlerin arkasında durmayan siyasetçi profilleri arzı endam etmeye başlıyor. Yahu havalimanından şehir merkezine kadar şu yollarda en ufak bir adım atıldı mı? Yani sadece işte Melih Bey'in döneminde atılmış adımlar var. Ama gel gör ki bu beyefendi geldi geleli yollarda ne asfalt ne şu ne bu hiçbir şey yok. E ben Ankaralıyım. Havalimanından şehir merkezine kadar ne yapıyorsak biz yapıyoruz. Metro filan bir şey yok. Derdi de yok. Hatta yaptığı hiçbir şey olmamakla övünen, bundan sonra da hiçbir şey yapmayacağını göğsünü gererek söyleyebilen siyasetçiler, belediye başkanları, adayları türedi Ankara'mızda.
Üzerlerinde kayda değer bir emekleri olmadığı halde sahiplendikleri işleri saymazsak elhak yaptıkları bir şey zaten yok. Önümüzdeki dönem için iş yapmaya niyetlenmediklerini açıkça beyan ettiklerine göre bunlardan bir beklenti de söz konusu olamaz. Normal şartlarda insanın utançtan yüzünün kızarması gerekirken bu tabloyu iftihar vesilesi gibi anlatanların takdirini ben milletimize, başkent halkına bırakıyorum. Siz zaten gereken hesabı otuz bir Mart günü soracağınıza inanıyorum. Seçimleri kimin kazandığından, kimin kaybettiğinden ziyade bu anlayışın ülkemize musallat olmasından üzüntülüyüz. Ankara böyle, İstanbul böyle, İzmir böyle. Nerede C H P belediyesi varsa her taraf dökülüyor, rezalet. Çünkü Rabbimiz bizlere ancak çalıştığımız kadarının karşılığını alacağımızı buyuruyor. Biz eser ve hizmet siyaseti diyerek gecemizi gündüzümüze katarken meydanı tembel siyasetiyle gençlerimize kötü örnek olanlara bırakamayız. Ankara başta olmak üzere ülkemizin en büyük şehirlerine tebelleş olan bu zihniyeti mutlaka ama mutlaka otuz bir Mart'ta siyasetten tasfiye etmeliyiz. Bunu en çok da şehirlerimizin geleceği için yapmalıyız. Şehirlerimize kamu bütçesinden tahsis ettiğimiz devasa bütçelerin bunların elinde nereye gittiği meçhul. Gerçi son dönemde bu paraların akıbetine dair bazı ipuçları görmeye başlamadık değil. Desteleri gördünüz değil mi? Demetleri gördünüz. Dolarları gördünüz değil mi? Hayırdır ya, ne iş bu? Bu durum başka bir dönemde başka bir partinin mensuplarının başına gelse yer gök yıkılırdı. Bir dönem ağızlarını her açtıklarında ne diyorlardı? Ben hesap uzmanıyım. Şimdi hesap uzmanı nerede? Ankara'da bir apartman dairesinde. Emekliye ayrıldı. Bunun da akıbeti aynı. Bu da gidecek. Ama belediye başkanı çok daha önceden gidecek. Onun için otuz bir Mart çok önemli. Ankara'da da, İstanbul'da da, İzmir'de de Allah'ın izniyle bunları otuz bir Mart'ta emekli edelim.
Tamam. Daha yakın zamanda sürekli istismar ettikleri Atatürk'e karşı bir medya platformunun sergilediği terbiyesizliği de başlarına, önlerine eğerek suskunlukla geçiştirmişlerdi. Çünkü bunların derdi ne Atatürk'tür, ne şeffaflıktır, ne dürüstlüktür, ne de ülkemizin ve şehirlerimizin menfaatini savunmaktır. Bunların tek derdi kendi çevrim içi dünyalarında kurdukları sahte düzeni korumaktır. Sivil toplum görüntüsü altında ülkenin ve milletin aleyhine her faaliyetin içinde olanlar da onlardan geri kalmıyor. Tüm kesimlerin temsilcileri tek parti faşizmi heveslisi C H P ile sırtını bölücü terör örgütüne dayayan DEM'e destek vermek için atmadık takla bırakmıyorlar. Çok iyi takla atıyorlar. Esermiş, hizmetmiş, projeymiş, erdemmiş, onurmuş, zerre kadar umurlarında değil. Geçtiğimiz yıl yapılan on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde ne dediler? Kazandık, geliyoruz. Kimdi? İstanbul Başkanı ile Ankara Başkanı. E ne oldu? E bunlar altılı masada ne diyorlardı? Kazanıyoruz. Geliyoruz. E şimdi bunlardan hiçbir belediye meclise girebildi mi? Hiçbiri şu anda mecliste yok. İşte bunların siyaset bilinci de bu kadar. Sandık sonuçları açıklanınca rezil rüsva olmuşlardı. Bile bile yaptıkları bu provokasyondan, bilerek söyledikleri bu yalanlardan dolayı daha sonra ne milletten özür dilediler ne de pişmanlık duydular. Seçim akşamı yaşanan rezillikler dahil tüm günahı eski genel başkanlarına yıktılar. Hiçbir sorumlulukları yokmuş gibi pişkince yollarına devam ettiler. Hala da yollarına devam ediyorlar. Buna rağmen aynı çevrelerin otuz bir Mart seçimleri öncesinde yine arzı endam etmeye başladıklarını, yine ortaya döküldüklerini görüyoruz. Başımıza bir de tüm bunları gördüğü, bildiği, yakinen şahit olduğu halde kazanmak değil, sadece bize kaybettirmek için paçamıza yapışanlar çıktı. Kimler olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Ya sizin bizim paçamızda ne işiniz var ya? Peki biz kaybedince kazanacak olanlar kim? Tabii ki tek parti faşisti C H P ve artık onun tescilli ortağı haline dönüşen DEM. Yani çaydaki dem değil ha. Karıştırmayalım. DEM. Allah bunlara da akıl, fikir versin diyor ve biz kendi işimize bakıyoruz. Cumhur İttifakı olarak Türkiye yüzyılının inşası yolunda kararlılıkla mücadelemize devam ediyoruz. İşte bugün burada olduğu gibi omuz omuza, yürek yüreğe, ülkemize ve milletimize hizmet için gece gündüz çalışmayı sürdüreceğiz. Ankara'nın ve özellikle Keçiören'in de bu mücadelemize samimi destek vereceğinden şüphe duymuyorum. Bu şehri etrafı gecekondularla çevrili bir köy görünümünden nasıl modern bir başkente biz dönüştürdüysek inşallah geleceğe de yine en güzel şekilde biz hazırlayacağız. Ben Turgut kardeşime güveniyorum ve inşallah sadece Keçiören'le değil, Ankara'nın genelinde kentsel dönüşümlerle beraber yeniden bir Ankara, yepyeni bir Ankara diyor, yola böyle koyuluyoruz. Yaparsak, yaparsak hiç endişeniz olmasın. otuz bir Mart seçimlerini bu uzun yolculuğun yeni bir durağı, yeni bir başlangıcı olarak görüyoruz. Milli iradenin şehrinin de büyük şehriyle, ilçeleriyle kendine yakışanı yapacağına yürekten inanıyoruz. Ama çalışacağız. otuz bir Mart'ta tabii Ankara'nın tercihinin Turgut kardeşimden ve gerçek belediyecilikten yana olacağından en ufak bir şüphe duymuyoruz. Kardeşlerim, Ankara artık Türkiye'nin idari başkenti olmanın ötesinde sadece ülkemizin değil, dünyanın önde gelen savunma sanayi merkezlerinden birine dönüşmüştür. Kendi alanlarında önemli küresel oyuncular haline gelen savunma sanayi şirketlerimiz, milli gururumuz olan ürünlerin tasarım ve üretimlerini burada yapıyor. Bu iklim diğer sektörleri de ateşliyor. Onların da yatırım, üretim, istihdam şevkini artırıyor. Milli mücadelede kendi mermisini imal etmekte, Askerine çorap, çamaşır temin etmekte zorlanan Ankara'dan işte bu şekilde dünya devleriyle yarışan şirketlerin merkezi Ankara'ya gelmek öyle kolay olmadı. Her şeyden önce ülkedeki güven ve istikrar ikliminin kurulması, yaşatılması ve güçlendirilmesi gerekiyordu. Bizim en büyük başarımız bunu sağlamak olmuştur. Aynı şekilde gençlerimize hayallerini gerçekleştirebilecekleri altyapının sunulması gerekiyordu. İşte biz bunu da başardık. Son dönemde yaşanan ve üst üste gelen hadiselerin yol açtığı sıkıntılar kazanımlarımızı görmemize ve sahip çıkmamıza asla engel olamaz, olmamalıdır. Küresel krizlerin tetiklediği hayat pahalılığı ve asrın afeti depremin getirdiği yüz dört milyar dolarlık ilave yük bizi hedeflerimizden uzaklaştırmadı. Fakat hiç arzu etmediğimiz sorunlara yol açtı. Bilhassa çalışanlarımızın ve küçük esnafımızın yaşadığı refah kaybının farkındayız. Bunun üstesinden gelmenin yolu afaki söylemler değil, daha çok çalışarak, daha çok üreterek, daha çok kazanarak devletimizin imkanlarını artırmaktır. Her bir vatandaşımızın hakkı olan güvenli, huzurlu, rahat hayat seviyesine kavuşturmak boynumuzun borcudur. Tabii bu arada birileri yine sinsi oyunlar peşinde koşuyor. Uyguladığımız ekonomi programı üzerinde şüpheler oluşturarak seçim sonrası için felaket tellallığı yapanlar her zamanki gibi kısa vadeli vurgun amaçlıyor. Hem piyasaların hem vatandaşımızın gönlü rahat olsun. Cumhurbaşkanı yardımcımızla, Hazine ve Maliye Bakanımızla, diğer bakanlarımızla, bürokratlarımızla ekonomi programımızın başarısı için yoğun mesai sarf ediyoruz. Milli gelirden istihdama, ihracattan kamu mali dengesine kadar tüm göstergeler hamdolsun doğru istikamette gittiğimizi gösteriyor. En büyük sorunumuz olan enflasyonun yılın ikinci yarısından itibaren geçeceği hızlı düşüşü beraberce izleyeceğiz. İnşallah önümüzdeki yıldan itibaren hem geçmişin eksiklerini telafi etme, hem geleceğin ihtiyaçlarını karşılama noktasında çok daha iyi bir yerde olacağız. Bizim için milletimize verdiğimiz her söz namus sözüdür.
Başkalarından farklı olarak biz verdiğimiz sözleri unutmaz, hepsinin takibini yaparız. Ülkemizi geçtiğimiz yirmi bir yılda üç kattan fazla nasıl büyüttüysek, önümüzdeki dönemde iki kat daha büyütmekte kararlıyız. Milletimizin duası ve desteğiyle, Allah'ın izniyle bu hedefe de hiç endişe etmeyin, ulaşacağız. Bu duygularla açılışını yaptığımız Atatürk Cumhuriyet Kulesi'nin şehrimize ve ilçemize tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Bu eserin başkentimize kazandırılmasında emeği geçen Turgut Altınok kardeşimi ve ekibini tebrik ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şimdi otuz bir Mart'a kadar durmak yok. Durmak yok. otuz bir Mart akşamı inşallah Ankara'da balkon çok farklı seslenecek. Tamam. Şöyle kaldıralım elleri. Ankara'nın ilçeleri duysun. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Maşallah.